Merhaba arkadaşlar. Burası da kalemizin ön kısmı. Bakın buradan da gözüküyor deniz. Ama çok sisli bir hava olduğu için denizin o maviliği tam gözükmüyor. Hayır Pars, her yeri yalama. Burası da kalenin bir diğer yüzü. Burada bir tane anıt mezar var. Çok yaşa, ne oldu? Pars? Ne oldu oğlum? Pars. İyi misin? Ya yerim seni. Çok yaşa, ne oldu? Niye hapşırıyorsun öyle? Şurada da şehri temsilen bir tane top gibi bir şey var. Pars, buraya gelir misin? Aferin. Hayret, ilk defa gel dediğimde geldi. Ay, otlar ne kadar güzel. Tadını çıkart Pars'cığım. Hazır insanlar da yokken. Hayvanlar da yok gerçi. Keşke biraz daha fazla hayvan olsaydı. Ben olsun isterlerdim açıkçası. Bakın arkadaşlar. Bu da kalenin diğer sur olan kısmı. Şöyle koca koca surlar var. Netleyebilsek. Şurada da bayrak var. Ama orası herhalde misafirlerle dolu olduğu için oraya kadar gitmeyelim Pars. Hadi bu kadar gezme yeter mi? Hadi eve gidelim. Gel. Biraz da burada dolaşalım. Pars bugün çok güzel bir spor yaptı. Pars. Nasıl da kımıl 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 yürüyor ya. Yerim seni. Hızlı yürüme, anne yetişemiyor sana. Tasmamız da bu şekilde. Daha rahat gezdirebileceğim yerlerde bu tasma daha iyi oluyor.